Bu aşkımız ömre bedel. Bakın bu aşkımız ömre bedel nasıl hitap etmişim. Benim bu şiir kitabım gibi beş cilt daha baskı bekliyor. Hazır kıtada baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. Ve videomun altında abone yazıyor. Abone ol yazıyor. Ona tıklayın. Abone olun. Karslı Cemal Gökçe YouTube'a videoları yüklerken YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bilginiz olsun. Bu aşkımız ömre bedel. Seni sevdim, bir öpeyim. Derdine derman olayım. Sarı saçını tarayım. Bu aşkımız ömre bedel. Aşkın közüyle tutuştum. Yana yana yanıyorum. Alev ateş yok yanarım. Bu aşkımız ömre bedel. Biz gönülden sevdalıyız. Dağlara sığmayız aşkımız. Çile, ızdırap çekeriz. Bu aşkımız ömre bedel. Ben damlasam sen denizsin. Kalem misali döküldüm. Kağıda misali saklarsın. Bu aşkımız ömre bedel. Ben de seviyorum seni. Sevmiyorsan öldür beni. Nice aşklar geldi geçti. Yazar Karslı Cemal Gökçe. 5. ayın 31'i 2020'de yazmışım. Ardahan çok özledim. Ardahan'ı çok özledim.